Galatasaray bu yaz transfer dönemi şov yaptı. Öyle kaliteli oyuncular aldı ki kendi seviyesini yukarı çektiği gibi ligdeki takımların da seviyesi yapılan transferlerle uçuşa geçti. Icardi, Tete, Zaha, Ziyech, Angelino ve daha bir sürü oyuncu. Galatasaray'ın şu an lig seviyesinin üstünde bir kadrosu var diyebiliriz. Ben de bu kadroyla birlikte bir rebuild çekeyim dedim. Bu kadrodan alabileceğimiz maksimum verimi alıp kendi takviyelerimle birlikte güzel bir takım kuracağıma inanıyorum. Rebuild'e başlamadan önce bazı hedefler koyalım ki içeriğin bir anlamı olsun. yirmi beş lig şampiyonluğuna ulaşıp beş yıldızı takmak, Galatasaray'ı UEFA puanında ilk yirmiye sokmak, Türkiye'yi ülke puanında ilk dokuza sokup orada kalmasını sağlamak, olursa bir Avrupa Kupası veya Şampiyonlar Ligi'nde sürekli çeyrek final, yarı final gören bir takım haline getirmek ve son olarak da mali durumu artıya çekip kasada olabildiğince bir para bırakmak istiyorum. Çünkü borçları ödememiz lazım. Bayağı bir borcumuz var. Evet, hedefleri belirlediğimize göre Rebuild'e geçelim. Oyun başında transfer dönemini kapalı tuttum ki mevcut kadroyla başlayalım dedim. Ocak ayında gerekli yerlere takviyeler yapıp gelecek planlamasında ihtiyacım olmayan oyunculardan çıkarız. Takımın taktiğine geldiğimizde hazır taktik kullanmayı seçtim. Bunun sebebi sonuçta oyuna transfer dönemi hariç simüle de geçireceğim ve amaç burada size taktik önerisi olmasıydı. Yani taktik başarılı olursa benim kullandığım rebuild'lerdeki taktikleri siz de kullanırsınız dedim. Açıklamaya da taktiği bıraktım. on bire geldiğimizde ise kalede Muslera, defansta Abdülkerim, Nelson tandemi, sağ bekte Boey, sol bekte Angelino, orta sahanın bir tarafı Torreira, diğer tarafı Oliveira, sol kanatta Zaha, sağ kanatta Ziyech, ortada Mertens ve forvette Icardi var. Takımın en iyi on biri böyle. Tabi üç yerli kural olduğundan dolayı kadroda Abdülkerim, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, Kaan Ayhan, Halil de yer yer sürelere bulacak. Hatta bazı maçlarda Ziyech on numaraya geçerken Tete'yi de sağda kullanacağım, Mertens'i dinlendireceğim yaşından gereği. Tete'nin de profili hem genç hem de bayağı iyi duruyor profili. Açıkçası ondan da güzel bir verim alacağımı düşünüyorum. Dilerseniz Ocak ayına doğru gidelim. Ocak ayındayız. Transfer dönemi açıldı ve planlarımıza, çalışmalarımıza başladık. Öncelikle yollarımıza ayırdıklarımızdan bahsedelim. Mertens hem yaşı gereği hem de fiziği ve temposu gereği fazla katkı alamıyordu. Kendisinin maaşından kurtulmak adına Sociedad'a yolladık üç yüz bin euroya. Luyindama hala <laughs> kadrodaymış. Bedelsiz yolladık kendisini. Kaptanımız Muslera ile sezon sonu sözleşmemiz bitiyordu. Kendisiyle bir altı ay devam edip etmemek arasında kaldım ama gelecek planlamamızda olmadığı için kendisini uğurladık. Kaleye sağlam bir isim almak istiyordum. Bunun dışında Kerem Demirbay'ı yolladık. Yama kullanmadığımdan dolayı yerli kuralında oynatamıyordum. O yüzden bir milyona Dinamo Moskova'ya yolladık ve Bakambu'da iki yüz elli bin euroya Soşni'ye yolladık. Uğurladığımız topçulardan pek bir bonservis kazanmadık. bir nokta altı milyon euro bir kazancımız var fakat yüklü bir maaş yükünden kurtulduk. Ocak ayında yapacağımız tek takviye ise kaleye Lafont oldu. Muslera sonrası sağlam bir isme gitmek istedik ve altı artı iki milyon bonuslarla kaleye yazdık kendisini. Haydi sezon sonuna gidelim bakalım takım ne yapmış, ne performans göstermiş. Evet, ligde inanılmaz kıran kırana geçen bir şampiyonluk mücadelesi olmuş ve maalesef ikinci oluyoruz. doksan puanımız var. Fenerbahçe'nin doksan üç puanı var. Gerçekten yani doksan puan güle oynaya şampiyonluk puanı ama Fenerbahçe gerçekten iyi bir performans göstermiş ve üç puanla şampiyonluğu kaptırdık. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda elemelerde sıkıntı çekmemişiz. Gruplara kalmışız. Benfica, Leipzig ve Lazio ile eşleşmişiz ve grupta üçüncü olmuşuz. Maçları kıl payı kaybetmişiz. Oyuna hep ortak olmuşuz fakat galibiyeti getiren golleri bir türlü atamamışız. Avrupa Ligi elemeler playoff'unda Rennes'i deplasmanda beş dört ile geçip turlamışız.
Son altıda Sporting gelmiş. Onları da deplasmanda iki bir ile geçmişiz ve çeyrek finalde Liverpool gelmiş. Maalesef burada elenmişiz. Üzücü olmuş Liverpool'un gelmesi. Takım performansına baktığımızda Icardi altmış maçta elli iki gol katkısı var. Tete kırk yedi maçta otuz dört gol katkısı. Ziyech kırk üç maçta yirmi beş gol katkısı ve kadronun geri kalanı da böyle. Haydi ikinci sezonun başının transfer dönemine geçelim. Kadroda yollayacaklarımız var. Bazı bölgelere ciddi transferler lazım. Çünkü Fenerbahçe şampiyonluğu kaptırdık. Bir an önce şampiyon olmamız lazım, yoksa kovulabiliriz, sıkıntı çıkabilir. Evet, gönderdiklerimizden başlayalım. Taylan'ı uğurladık Arabistan kulübüne altı yüz bine, Dubai yolladık A iki iki nokta dokuz, Micho'yu üç nokta altıya yolladık ve Yunus Akgün'ün dokuz buçukluk opsiyonunu kullanmış Leicester. Ve orta sahada düşünmediğimiz isim Oliveira'yı da üç nokta yedi milyona yolladık. Bu dönem yirmi nokta beş milyonluk bir satış yapmışız. Aldığımız oyunculara gelelim. Ziyech ve Angelino'nun kiralık sözleşmesi bitti. Kendilerinin bonservislerini aldık. Bedelsiz olarak Fernandinho'yu aldık. Forvet'e Icardi'nin yedeği olarak düşünüyorum kendisini. Sağ beke Boğa ile birlikte rekabete girecek hem de Türk kuralı olarak bizi rahatlatacak bir isim aldık. Zeki Çelik. Onun dışında aynı şekilde Rıdvan Yılmaz'ı aldık. Angelino ile rekabete girecek. Oliveira'nın yerine Samu'yu aldık orta sahaya. Kendisinin profili ve yaşı daha genç. Torreira ile birlikte uyumlu olacağını düşünüyorum. Ve Zaniolo da kadroya döndü. Aston Villa opsiyonunu kullanmamış. Kendisini kullanmak istiyorum. Hem on numarada hem sağ kanatta. Zaniolo bizim için gerçekten değerli bir futbolcu. Yeni bir transfer gibi oldu. Ve transferler sonrası on birimiz böyle. Maç maç tabii oyuncular değişebilir ama en iyi on birimiz bu. Bakalım sezon sonu ne yapmışız? Avrupa'da, ligde nasıl bir performans sergilemişiz? Evet, ligde yüz iki puan rekor kırmışız resmen. yüz otuz altı gol atmışız, yirmi sekiz gol yemişiz ve yüz sekiz avaraj, yüz iki puanla açık ara şampiyon olmuşuz. Ligin en fazla gol atan, en fazla şut çeken, en az şut çekilen, en fazla çalım atan ve en az gol yiyen takım olmuşuz. Takım uçmuş resmen. Verimlere geldiğimizde ise Icardi elli dört maçta altmış iki gol katkısı, Tete kırk beş maçta otuz beş gol katkısı, Zaniolo kendisi yeni bir transfer gibi kırk altı maçta kırk gol katkısı ve Ziyech de otuz beş gol katkısı vermiş. Takımın geri kalanı böyle. Nelson'un on sekiz golü var. O da inanılmaz. Taktiğin duran top bölümünde bir kırıklıklar var diyebilirim. Oyunu kırmış geçmiş. Geçtiğimiz sezon ikinci olduğumuz için Şampiyonlar Ligi elemelerinden başlıyoruz. Porto ve Kulüp Brugge'u elemelerde geçmişiz. Gruplara kalmışız. Bayern, Roma ve Feyenoord'lu gruptan on puan toplayarak lider çıkmışız. Bayern grupta üçüncü olmuş. Feyenoord'a bak sen ikinci olmuş. Son on altıda Leipzig gelmiş ve penaltılarda elemişiz. Ve belalımız Liverpool yine karşılaşmışız. Çeyrek finalde penaltılarda elemiş bizi kendi evimizde. Ulan aslında tur atlayabilirmişiz. Yazık olmuş yine geçtiğimiz sezon olduğu gibi. Evet, muazzam bir sezon geçirmişiz. Takımda oyuncular da oturmuş. Bakalım bir sonraki transfer döneminde ne yapacağız? Hangi oyuncuları yollayacağız? Hangi oyunculara teklif gelecek? Dilerseniz transfer bölümüne geçelim. Üçüncü sezon transfer dönemindeyiz. Nelson'u yirmi beş milyona Liverpool'a verdik. Kendisi ayrılmak istiyordu. Biz de kırmadık. Çok uğraşmadan yolladık kendisini. Zaha'nın bir yılı kalmıştı. Kendisini beş milyona Arabistan kulübüne yolladık. Ross'u yolladık. Yusuf Demir'i yolladık ve Sacha Boey'i de yirmi altı milyona Milan'a yolladık. Yani bu oyuncuları daha pahalıya da yollayabilirdim fakat pek üstüne düşmedim. Biraz da gerçekçi olsun istedim Football Manager çerçevesinde tabii ki de olabildiğince. Aldığımız oyunculara geldiğimizde ise Fresneda kendisini Boya yerine aldık. on sekiz milyona, profili gayet iyi. Orta sahamıza oyunun met oyuncularından Manswerk'i aldık. Kiraladık da diyebilirim. Rotasyona bayağı bir katkıda bulunacak. Zaha'nın ayrılışı sonrası ön tarafı bir takviye lazımdı. Asprilla'yı aldık. Kendisinin profili çok iyi ve hem sol kanat hem sağ kanat hem on numarada zaman zaman forvette iş yapabiliyor. Gerçekten çok kullanışlı kendisi. Nelson sonrası Milenkovic'i yirmi beş milyon aldık. Nelson'dan gelen paranın hepsini kullanarak sağlam isimle doldurmak istedim. Biraz maliyetli oldu ama profili gayet değer. Ve Victor Chast'ı çektim on bir nokta yetmiş beş milyona, stoper rotasyonuna bir yabancı daha almak istedim. Kendisinin profili ve bonservisi gayet uygundu. Sağlam katkı verecek bence. Bu transfer dönemi kasamıza elli dokuz milyon girerken seksen milyona yakın bir harcama yapmışız. Fakat maaş yükünü de hesaba katarsak çok az bir on milyon on beş milyon gibi bir harcama yapmışız. Takımın as on birine baktığımızda ise böyle, bakalım nasıl bir performans gösterecek. Ligde geçen sezon uçmuş gitmiştik. Bakalım bu sezon yine aynısını yapabileceğiz mi? Avrupa'da bir belki Şampiyonlar Ligi yarı final final neden olmasın diyelim. Evet, ligde rekor kırdık. yüz on puan, yani inanılmaz. otuz sekiz maçta otuz altı galibiyet, iki beraberlik, sadece dört puan kaybetmişiz. otuz sekiz maçta yüz otuz üç gol atmışız, on dokuz gol yemişiz. Muazzam yani. Taktiği açıklamada bırakıyorum, belki kullanmak isteyenler olur. İstatistiklere geldiğimizde en fazla gol, en fazla şut çeken, en az şut çekilen, en az gol yiyen ve en fazla maçta gol yememe istatistiğinde lideriz. Oyuncu istatistikleri de ligde böyle. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde ise bildiğiniz üzere format değişti bu sene ve lig aşamasında sekiz maçta üç galibiyet, iki beraberlikle on bir puan toplamışız ve on dokuzuncu olarak elemelere kalmışız. Elemelerde Dortmund gelmiş. Dortmund'u dört iki ve üç üç ile geçmişiz. Son on altıda Barcelona'yı geçmişiz ve çeyrek finalde Bayern evimize iki bir yensek de deplasmanda top oynatmamışlar bize, üç sıfırla geçmişler. Sağlık olsun diyelim. Verimlere geldiğimizde ise Icardi elli dört maçta elli iki gol katkısı, Milenkovic kırk beş maçta yirmi bir golü var. Taktiğin duran topları kırık harbiden. Tete otuz üç maçta otuz bir gol katkısı ve kendisi Türk olmuş. Garip bir olay yaşanmış. Kendisi milli takımda süre alamayınca Türk olmuş ve bizim de açıkçası işimize gelmiş. Yerli kuralına bizi rahatlatıyor. Zaniolo kırk dokuz maçta otuz altı gol katkısı ve takımın geri kalanı da böyle. Son bir sezon daha oynayalım ve başlangıçtaki hedeflerin kaçını yapabilmişiz bakalım. Geçen sezon yirmi üç milyon aldığımız Asprilla'yı Ocak ayında elli iki milyona sattık. Zaniolo da ayrılmak istediği kendisini Juventus'a otuz iki milyona yolladık. Yedek forvetimiz Nino yolladık. Tete otuz bir buçuk milyon euroya Barcelona'ya gitti ve yüz on dokuz milyonluk bir gelir elde ettik satışlardan. Aldığımız oyunculara geldiğimizde ise on numaraya Oscar Gloukh aldık. on sekiz milyona gayet iyi bir profili var. Kanatımıza otuz iki milyona Nicolas Gonzalez'i çektik. Ardından Maloje'ya, Molejo'ya sekiz milyon euro verdik. Kanat rotasyonumuzu rahatlatacak. Forvetimize Marcus Leonardo'yu aldık. Icardi'nin yaşı gereği yaşlanmıştı. Kendisini yollayacaktık ama bir sezon daha kullanmak istedik. Fakat Leonardo'yu çektik. Forma rekabet açısından bizim için güzel olacak. Leonardo zaten formayı kısa bir sürede alır diye düşünüyorum. Icardi'nin profili geriledi.
Orta sahamıza da bedelsiz Morlanes'i çektik. Kendisi rotasyonda katkı vereceğini düşünüyorum ve altmış dokuz milyon euro harcadık toplam. yüz yirmi milyonda satış yapmıştık. Toplamda elli milyonluk bir karımız var. on birimiz şu anda böyle, bakalım nasıl bir performans göstermişler. Ligde yüz beş puanla yine şampiyon olmuşuz. İçinden geçmişiz. Artık lig birazcık sıkıcı hale geldi oynayış açısından. Takım verimlerimize baktığımızda yeni forvetimiz Leonardo göze batıyor. Duran top taktiği sayesinde Milenkovic yine uçmuş. Nicolas Gonzalez ve Oscar Gloukh da güzel katkılar vermiş. Kadronun geri kalanında böyle. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde ise lig etabında on bir puan toplamışız geçen seneki gibi ve elemelere kalmışız. Elemelerde Bayern'e elesek de son on altıda sakatlıklar vesaire derken Atletico Madrid'e elenmişiz. Yine de her sene Avrupa mücadeleci bir kadro kurmuşuz. Avrupa'daki performansımızdan ben memnunum. Evet, Rebuild'in genel değerlendirmesini yapalım. yirmi beş şampiyonlukla bu sene beşinci yıldızımızı takmışız. Ülke puanı olarak Galatasaray'la on dördüncü sıraya yerleşmişiz. Muazzam bir başarı bizim için. Türkiye ise en iyi yedinci lig olmuş. İki takım yolluyoruz Şampiyonlar Ligi'ne. Maliye durumunda ise kasamızda seksen beş milyon var. Bu parayı sadece borca harcasak yarısını kapatıyoruz. Açıkçası bir iki sezon daha devam etmek istemiyorum. Çünkü lig birazcık sıkıcı hale geldi ve Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalle birlikte iş tamamen birazcık şansa kalıyor. Sakatlık, ceza falan olunca tak diye eğleniyoruz. Yani videonun başında amaçladığımız her şeyi yaptık. O yüzden burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki rebuild'imiz aksilik olmazsa Fenerbahçe olacak. Oyuncu önerilerinizi ve Fenerbahçe'den sonraki takım önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Video hakkındaki görüşlerinizi de hangi noktaları iyileştirmemi istediğinizde yorumlarda yazabilirsiniz. Bir beğeni bırakıp abone olursanız da mutlu olurum. Hoşçakalın.